Sayın seyirciler, Milliyetçi Hareket Partisi'nden milletvekilliği için Bursa'dan aday olan Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı Hasan Toktaş, dün akşam parti lokalinde bir basın toplantısı düzenledi. Toktaş her zaman partinin bir neferi olarak çalışacağını söyledi. Dün akşam bir basın toplantısı düzenleyen Hasan Toktaş milletvekili adaylığını açıklarken yeni başkan Tuncay Şenol'a da destek çıkılmasını istedi.
Yaklaşık 4 yıldan beri büyük bir şerefle yürütmüş olduğum ilçe başkanlığı görevimden 23. dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi Milletvekilliği seçimleri için Bursa Milletvekilliği aday adayı olmak üzere istifa ettiğimi kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Gerçekten hep birlikte bu ekiple beraber İnegöl'de çok büyük başarılara imza attığımızı düşünüyorum. Bundan sonra da görevi devralan arkadaşlarımızın aynı azim ve gayretle bu başarıyı aynı ekiple götüreceklerini, Milliyetçi Hareket Partisi'nin İnegöl'de varmış olduğu noktadan daha ileri noktalara bizler de kendilerinin emrinde olmamız şartıyla götüreceklerine canı gönülden inanmaktayım. 23. dönem milletvekilliği aday adaylığı için ayın 8'i Salı günü itibariyle ilçe başkanlığına istifa dilekçemi sundum. Bu aday adaylığına müracaatımdan önce gerek kendi ilçemde yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımla, gerek belediye meclis üyesi arkadaşlarımla, belediye başkanımla, Ülkü Ocakları başkanımla, kendi çevremle, Bursa'daki tüm ilçe başkanı arkadaşlarımla yapmış olduğum istişareler sonucunda milletvekilliği seçimlerine katkı koymak adına İnegöl'de Milliyetçi Hareket Partisi'ni Bursa siyasetinde daha fazla söz sahibi yapmak adına istifa ettim. Amacımız Bursa'da İnegöl'ü temsil noktasında iyi bir sıra almaktır. Ancak buradan şunu ifade etmek isterim ki sonucu ne olursa olsun Allah ömür verdiği müddetçe partimin emrinde sonuna kadar aynı azim ve gayretle çalışacağımı buradan sizlerin huzurunda ifade etmek istiyorum. Başkanımız olarak yönetim kurulumuz çok sevdiğim ve saydığım Tuncay Şenol arkadaşımızı yeni ilçe başkanı olarak seçmiş bulunmaktadır. Ben aynı zamanda bu basın toplantısı vesilesiyle hem aday adaylığımı duyurmak hem de Tuncay Bey'e ilçe başkanlığı görevini sizlerin huzurunda devretmek istiyorum.
Toktaş'tan boşalan başkanlık görevine getirilen Tuncay Şenol da MHP'nin istenilen düzeye gelmesi için çalışacaklarını ifade etti.
Kutsal olan bu emaneti Hasan Toktaş Bey'den emaneti teslim almış bulunmaktayım. Bu benim ilçe bazında ilk deneyimim olacak olan ilçe başkanlığıdır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu bayrağını aldığımız gibi dilediğimiz yüksek mercalara çıkaracağımıza inanıyorum. Tüm arkadaşlarımızla birlikte el ele bu görevi layıkıyla yapmak arzusundayız.